Elçin, sen ne yapıyorsun?
Ne? Topluyorum.
Neden topluyorsun burayı?
İşte.
Ha? Ne dedin sen? Ablana söyleyeceğim seni. Ne dedin?
Toplayalım.
Neden topluyorsun peki bunları?
İşte.
He? Ablandan <laughs> ablan kızar diye mi?
Ha. Evet, sen bunlar senin oyuncakların.
Ya hayır, benim değil. İkide bir bana veriyorsun ya.
Kardeş, kardeşlerinin, kardeşlerinin oyuncağı.
Bana ne, istemiyorum. Hayır, istemiyorum. Elçincim istemiyorum.
Oyuncağı. Kardeşlerinin oyuncağı.
Kardeşlerimin oyuncağı mı?
Evet.
Bunlar benim kardeşim mi?
Evet.
Ben bakmayacağım dedim ama anlamadın herhalde.
Hayır, hayır. Oradaki arkadaşlar.
Hayır, ben kabul edemem böyle bir sorumluluğu. Ben bunlara bakamam.
Hayır, benim, benim, hayır, benim, hayır, benim olamaz.
Allah Allah, zorla veriyor ya. Ay inanmıyorum. Sen burayı neden topladığını söyler misin?
İşte ablam kızmasın.
Ablan kızmasın diye topluyorsun değil mi?
Evet.
Kızar mı?
Evet.
Ablan tahammül edemiyor değil mi da böyle dağınıklığa? Bir de bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Ablanın evini de uçurduk Elçin. <laughs> Ablanın evini de böyle, bak bunlar düşüyor.
Ne?
Bunları yerine koymamız lazım. Işıkları düzeltmemiz lazım. Yoksa ablam bize çok kızar.
Hayır, bunları sen düzelt, ben bunları toplayayım.
Tamam, ben bunu düzelteyim. Sen de orayı topla. Ablan gelmeden bunları bir an önce halledelim, tamam mı?
Evet.
Vallahi yoksa bize çok kızar ablan. Bebekleri uyandırmayalım ama.
Allah!
Bir şey söyleyeceğim. Tamam, ben bunları alacağım ama şimdilik burada kalsınlar, tamam mı?
Hayır ama anne. Hayır.
Uf, Elçincim benim elimde duramaz. Ama ben burayı toplayacağım.
Hayır, o, o zaman odana koy.
Odama mı koyayım?
Evet.
Ya bana ne, benim mi onlar ya? Bunlar bana veriyor arkadaşlar ya.
Evet.
Diyor bunlara sen bakacaksın diyor.
Ben şaka yapmıştım.
Evi düş evi düzeltiyorum ben.
Tamam.
Bak düzelttim, koydum. Oldu.
Anne bilmiyor masa.
Neyi?
Bunu, bunu.
Onları da mı düzelteceğim? Elçin her şeyi bana yaptırıyorsun ama sen. Sen dedin düzelteceğim dedin, her şeyi bana yaptırıyorsun.
Bu, bu evi sen yaptın.
Evi ben yaptım ama sen toplayacağım dedin.
Hayır.
Her şeye hayır diyorsun. Hep bana kaldı her şey arkadaşlar ya. Her şeyi ben topluyorum. Marketin de burada kalmış zaten.
Market orada duruyor.
Marketçiyi de koyayım buraya o zaman.
Hayır ama anne, o bizim evimiz değil.
E ama sen nasıl toplamayı düşünüyorsun o zaman?
Anne bunu al, çekmeceye koy.
Tamam al, marketçiyi de koydum buraya.
Çekmece
Çekmeceye mi koyayım? <laughs> Onu nereye koyayım?
babamın dolabına.
Bak bunlar da önüne geliyor. Babanın dolabına mı koyayım?
Evet.
Marketi mi babanın dolabına koyayım? Bence şurada dolap şeyi çekmecesinin üstünde kalsın bunlar.
Evet. Evet. Bırak.
Tamam mı? Kapatalım paralarda. Marketçi amca kızar bize yoksa. O zaman oyuncakları da yerine koy. Bak burada da oyuncak var.
Önce oyuncakları güzel.
Tamam, bunu başka yere koyalım.
Anne bunu da koy.
Ho ho. Onu da koydum.
<laughs>
Başka?
Bunu.
Nereye koyacağım? Onu dolabın üstüne koymamız lazım. En yükseğe buraya koymamız lazım. Orada da oyuncaklar var.
Bakalım.
Oo, onlara sonra bakacağız. Hem diyorsun ablam kızacak, ablam okuldan gelmeden toplayalım diyorsun.
Aa, bakalım o zaman bakalım. Kucağıma al bakalım.
Ben kamerayı tutuyorum. Oraya seni nasıl çıkaracağım?
O zaman koy.
Ne koyayım?
Bunu. Bunu.
Nasıl?
Her telefonunu.
Ha, telefonumu bırakayım, seni oraya mı taşıyayım? Tamam o zaman hadi bay bay yapalım. Ben seni taşıyayım oraya.
Bye bye, bye bye, bye bye.
Görüşürüz.